Merhaba arkadaşlar, Mahir Aydoğar ben. Bu çalışmada oldukça zor bir konuyu inceleyeceğiz. Kendin olmak. Kendin olmak gerçekten çok zor, bir o kadar da kolay bir pratik. İnsan neden kendisi olamaz? Önce bunu incelemek gerekiyor bence. İnsan çocukluğunda yaşadığı değersizlik duygusu, suçluluk, aşağılanma ya da ağır bir eleştiriye maruz kalmasından dolayı kendi kimliğini örtüleyerek bu duygularla, bu başa çıkılamaz agresif duygularla başa çıkabilmek için kendine yeni örüntüler, yeni kimlikler oluşturuyor ve bu kimliklerle kendini tamamen özdeşleştirip kendini artık bu duygularla başa çıkabilen sahte bir paravanla tanımlamış oluyor. Ve bu paravan ömür boyu bu kişiyle maalesef devam ediyor. Yakınlarda izlediğim bir Japon filminde, Kagemusha'da, oradaki karakter şöyle söylüyordu. Bir hayat boyu kendin olamadan yaşamak ne kadar zor bilemezsin. Gerçekten kendin olmak çok zor bir konu. Bugünkü dersimizin pratiği tamamen bu konuyla ilgili olacak. Bana göre insan kendisi olabilmesi için duygularını çok iyi dinliyor olabilmesi gerekir. Maalesef yaşadığımız toplumda veya kültürümüzle ilgili de olabilir. İnsanlar olumlu olan duyguları, yani pozitif, kendilerinin iyi hissettiren, kendilerini iyi hissettiren duygulara karşı çok daha pozitif yaklaşıyor. Örneğin sevinçli olduğu zaman, mutlu olduğu zaman, aşık olduğu zaman bu duyguları göklere çıkartıyor ve bu duygularla kendini çok güzel tanımlıyor. Fakat kendini aşağılanmış, takdir görmemiş, suçlanmış hissettiği zaman tamamen o alanı kapatıp bu alanı görmezden geliyor. Yani kendine ait parçaları aslında yok sayıyor. Eğer kendi içimizde bu negatif ve pozitif gelen duyguları bize hizmet eden ve ihtiyacımız olan şeyi ortaya çıkartan mesajlar olarak görebilirsek, yani bu duygularla barışabilirsek, hepsini kapsayıcı bir şekilde kendi varlığımızda, kendi bedenimizde kabul edebilirsek kendimiz olmak daha da kolay oluyor. Bugünkü pratiğimiz oldukça zor olacak. Olabildiğince bedeni dinleyen, farkında olan, alan açan, olumlu veya olumsuz pratiğin içinde çıkacak duygulara karşı duyarlı olup her duygunun senin kendi öz parçan olduğunu fark etmenle ilgili bir pratik. Umarım keyif alırsınız. Hadi başlayalım. Çocuk pozuna geldin.
Şimdi geldi nefese dört ayak. Nefes al, karşıya bak. Nefes ver, korkmuş bir kedi gibi sırtını kabart. Al nefes, açıl. Ver nefes, katlan. Aldın açıl. Aşağıya bakan köpek. Sağ ayağını getir, sağ elini içine koy. Sol diz yere, karşıya bak, nefes al. Omuzları, boynunu serbest bırak. Pratik esnasında doğabilecek tüm duyguları olduğu gibi kabul edip alan açmaya çalışmak önceliğimiz. Tekrar gel, aşağıya bakan köpek. Şimdi sol ayak gelsin, sol elin içine. Pratiğin temposu arttığında bazı negatif duygular veya pozitif duygular ortaya çıkabilir. Bunlar doğal. Senden istediğim bugünkü pratikte bu duygulara ve bu hislere alan açıyor olabilmek. Tek adımda öne gel ve katlan baş dize Uttanasana. Al nefes, yarı yol açıl, Ardha Uttanasana. Tekrar katlan Uttanasana. Nefes al, kollar yukarıya, Urdhva Hasta. Eller kalbinde buluşsun, Namaskar Mudra. Samastitihi, ellerini serbest bırak. Şimdi dizlerini bük, gel taht pozu Utkata. Önce yukarı, sonra geriye doğru bükül. Uzayarak öne doğru katlan Uttanasana. Nefes al, yarı yol açıl, Ardha Uttanasana. Sağ ayak geri, sol ayak geri, Falakasana. Chaturanga. Yukarı bakan ve aşağıya bakan. Sağ ayak öne, sol ayak öne, katlan Uttanasana. Al nefes, kollar yukarıya, Urdhva Hasta. Eller kalbinde, Namaskar Mudra, Samastitihi. Nefes al, kollar yukarı ve geri. Nefes ver, uzayarak katlan Uttanasana. Sol ayak geriye, sağ ayak geri, Falakasana. Chaturanga ve yukarı bakan. Aşağıya bakan köpek.
Sol ayak öne, karşıya bak, nefes al. Sağ ayak öne, katlan, Uttanasana. Al nefes, kollar yukarı ve geri. Ver nefes, eller kalbinde, Namaskar mudra. Samastitihi. Al nefes, kollar yukarı ve geri. Ver nefes, uzayarak katlan, Uttanasana. Sağ ayak geri, sol ayak geri, Falakasana. Chaturanga. Ve yukarı bakan köpek. Aşağıya bakan köpek. Sağ ayak gelsin sağ elin dışına. Sol ayak gelsin sol elin dışına. Malasana. Omurganı dik tut, göğüs kafesi açık. Kendin olma pratiği gerçekten zor. Bir o kadar da keyifli. Çünkü kendin olmak gerçekten çok güzel bir şey. Tüm duygulara yer açabilmek. Korku da sensin, üzüntü de, sevinç de, mutluluk da. Hiçbir duygunun diğerinden farkı yok. Sen onları ayırt etmediğin müddetçe. Şimdi ellerini yere koy, zıplayarak gel, aşağıya bakan köpek. Karşıya doğru bak, dizlerini bük, zıplayarak gel, tekrar malasana. Ellerini koy, zıpla, aşağıya bakan. Zıpla, malasana. Tekrar zıpla, aşağıya bakan. Zıpla, malasana. Son kez. Zıpla, aşağıya bakan. Zıpla, malasana. Şimdi kalçanı yerden kaldır. Ellerini yumruk yap. İki kaşının ortasına koy. Ve fil duruşu. 2, 3, 4, 5. Topuklarından tut. Uzayarak öne doğru katlan. 2, 3, 4, 5. Tekrar gel fil duruşu.
Evet, zorlayıcı bir poz. Fakat zorlandığında çıkan duygulara bir bak. Ve o duygulara alan aç, kabul et. Onlar da sensin. Ellerini koy topuklarına, uzayarak öne doğru katlan. Tekrar. Fil duruşu. Tuttun topuklarını, uzayarak katlan. Geldin. 2, 3, 4, 5. Uzayarak katlan. Büktün dizlerini. Oldukça güçlü bir poz. Tekrar. Katlan. Al nefes, yarı yol açıl. Ayaklarını kapa. Öne doğru katlan. Nefes al, tekrar yarı yol açıl. Dizleri bük, zıpla, aşağıya bakan köpek. Sol ayağını getir, sol elini dışına koy. Sağ dizin yere. Ve sol kol yukarıya. Elini getir, kürek kemiğinin ortasına koy. Omzunu göğsüne aç. 2, 3, 4 ve 5. Sol elini koy yere. Aşağıya bakan köpek. Şimdi sağ. Sağ kol yukarı. Elini getirdin, kürek kemiğinin hemen ortasına koydun. Arka dizin yerde olabilir. Ve göğsünü aç. 2, 3, 4, 5. Ellerini koy. Tekrar gel, aşağıya bakan köpek. Omuzlarını taşı, el bileklerinin üzerine falakasana. Chaturanga. Ve yukarı bakan. Birkaç nefes burada kalalım.
Tekrar yüzüstü yat. Ellerini tripod yaptın. Bacaklarını mat genişliği kadar aç. Tekrar gel yukarıya. 2, 3, 4, 5. Bir kere daha gel. 2, 3, 4, 5. Şimdi çocuk pozuna gel ve rahatla. Geldin dört ayak. Ardından aşağıya bakan bir köpek. Sağ ayağını getir, iki elin ortasına koy. Sol topuğu yatırdın 45 derece. Aldığın nefesle savaşçı 1, 2, 3, 4 ve 5. Ellerini koy yere. Öndeki dizini açmaya başla. Piramit duruşu Paschimottanasana. Omzunu boynunu sıkıştırmadan emin ol. Birkaç nefes daha kalalım. Çok zorlayıcı olma. Kendini gereksiz hedeflere doğru zorlama. Şimdi sağ elini ayak bileğine yakın bir yerden tut. Ve sol kol yukarıya. Ve kolunu başın üstünden uzat. Kalça öne, sırtın geriye. Yukarı doğru da bakabilirsin. Aşağıya doğru da bakabilirsin. 2, 3, 4 ve 5. Elini koy. Öndeki dizini bük. Aşağıya bakan köpeğine gel. Sol ayak gelsin iki elin ortasına. Arka ayağını 45 derece yatır. Kalçalarını hizala. Aldığın nefeste kollar yukarıya. Savaşçı 1, 2, 3, 4 ve 5. Ellerini koy yere. Öndeki dizini aç. Paschimottanasana. Kendini zorlama hiçbir şey için. Genellikle kendimizi olmadığımız kişi olarak çok zorlarız. Olmadığımız kişiyi oldurmaya çalışırız. Ve büyük bir efor sarf ederiz. Ben güçlü birisiyim. Ben çok başarılıyım. Ben şuyum, ben buyum etiketlerle ve bu etiketlerin altında ezilip dururuz. Şimdi sol elini ayak bileğini tut. Sağ kol yukarıya ve başın üstünden uzat. 2, 3, 4 ve 5. Elini koy yere. Öndeki dizi bük. Aşağıya bakan köpeğine gel. Şimdi sol taraf için güvercin. Sağ dizin yere. Dirseklerin yerde. Arka dizini bük. Sol elinle tut. Ve burada biraz dinlenelim. İnsan kendini bir kere kendin olma deneyimini yaşadığında artık ondan kopamıyor. Çünkü kendin olmak o kadar güzel bir şey ki. Aslında zor olan şey insanın kendi olmadığı kişi olarak yaşamaya çalışması. Bu çok büyük bir efor. Birkaç nefes daha kalalım burada. Bıraktın. Şimdi arkadaki ayağını getir. Sol dizin dışına koy. Sol elini tut. Geriye doğru bükül. Şimdi merkezine gel. Sağ ayağını al. Geriye doğru. Tekrar güvercin. Ellerini bastırdığın yere aşağıya bakan köpek.
Sağ taraf için güvercin. Arka dizini kaydır yere. Dirsekler yerde. Çok rahatsan eğer burada sol dizini bük. Sağ elinle yakala. Eğer çok zorluyorsa yapmana gerek yok. Bu tıpkı kendin olmadığın kişinin saplantısı gibi. Zorla onu oldurmaya çalışmak gibi aslında. Neyse o. Eğer canın acıyorsa tutmana gerek yok. Eğer sana iyi gelmiyorsa yapmana gerek yok. Şimdi bıraktın. Arkadaki ayağını al. Sağ dizin dışına geçir. Sağ elini tuttun. Geriye doğru büküldün. Nefesinle buluş ve duygularla geldin merkezine ve bacaklarını uzattın öne doğru. Şimdi sol dizini bük. İki elinle ayağını tabanı tuttun. Omurganı dik tut, göğüs kafesini açık ve dizini açtın. 2, 3, 4 ve 5. Şimdi dizini bük. Sola koydun. Sağ elinle bir kere daha döndün. Twist. 2, 3, 4, 5. Şimdi sol dizini sola doğru yatır. Sol elini kalçanın gerisine koy. Kalçanı yerden kaldır. Sağ kol önce yukarı, sonra başın üstünden uzat. 2, 3, 4, 5. Tekrar otur. Ve sol bacağını uzat. Biraz rahatla. Şimdi sağ dizini bük. İki elinle ayağın tabanı tuttun. Omurganı dik tut ve göğüs kafesin açık olsun. Kendine doğru çektin, sonra uzat. Eğer çok fazla canın acıyorsa burada da kalabilirsin. Rahatsan dizini tamamen gerdirebilirsin. 2, 3, 4 ve 5. Ayak tabanını koy yere. Sol elini tut. Sağa doğru büküldün twist. Şimdi sağ dizini sağa doğru yatır. Kalçanı yerden kaldır. Ve sol kol başının üstünden uzasın. Burada el bileği, dirsek ve omuz aynı hizada olmasına gayret göster. 2, 3, 4 ve 5. Tekrar gel. Oturdun. Bacaklarını uzattın. Kollar yukarı uza. Uzayarak öne doğru katlan. Ve doğruldun. Şimdi kendin için rahat bir oturma duruşuna gel. Omurgan dik ve göğüs kafesin açık olsun. Şimdi kare nefes çalışacağız. Kare nefesi 4 birim nefes alıp 4 birim nefes tutup 4 birim nefes verdikten sonra 4 birim yine nefes tutacağız. Bunun için sağ elini karnına koy, sol elini kalbin üzerine. Gözlerini kapa ve nefesine odaklan. Nefesin burun deliklerinden içeri girişi, boğazına akışı ve ciğerlerine doluşunu hisset. Aldığın her nefeste uyanan duygulara, hislere ve enerjilere tanık ol. Her biri senin ayrık parçaların. Olumlu veya olumsuz gördüğün tüm duygular sana hizmet ediyor aslında. Şimdi kare nefes için nefesini tamamen boşalt. Ardından al, 2, 3, 4, tut, 2, 3, 4, ver, 2, 3, 4, tut, 2, 3, 4, al, 2, 3, 4, tut, 2, 3, 4, al, 2, 3, 4, tut, 2, 3, 4, ver, 2, 3, 4, tut, 2, 3, 4, Al, 2, 3, 4. Tut. 2, 3, 4. Ver. 2, 3, 4. Tut. Ve kendi ritminle devam et. 4 al, 4 tut, 4 ver, 4 tut. Normal nefeslere dön. Sağ elin karnının altında, sol elin onun üstünde. Baş parmaklarını birleştir ve kozmik mudra. Ve bedeni dinlemeye başla. Ve bu beden içindeki duygularını, enerjini, her şeyden önemlisi kendi öz varlığını herhangi bir şeyle kimliklendirmeden, kendini tanımlamadan, herhangi bir koşul olmadan kendini sevebilir misin? Hiçbir şeye ihtiyacın olmadan kendine değer, kendine öz şefkat verebilir misin? Çünkü bunlar senin kendi öz doğanda olan şeyler. Dışarıda aramana gerek yok. Sen değerlisin. Ellerin buluşsun kalbinin merkezinde. Kendine ayırdığın vakit için teşekkür et. Ve gözlerini aralayabilirsin. Namaste. Dersimizi Şavasana ile bitiriyoruz. Benim tavsiyem 10 ila 15 dakika Şavasana yapmanız. Sırt üstü uzandın. Bacaklarını, kalçanı, gövdeni serbest bırak. Ve rahatla.